Selamlar sevgili Avestalılar. Yeni bir Age of History 3 videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölümde Türkiye serisine başlamıştık ama maalesef birkaç tane mod yükledim oyuna ve o birkaç tane moddan sonra ne olduysa o ilk bölümün save'i gitmiş abi. Yani o kadar sinirliyim ki bir de üzerine az önce bir video daha çektim ben, yaklaşık 40 dakika sürdü bu arada. Ve o videonun 40. dakikasında fark ettim ki sadece ben birilerine savaş açıyorum. Hiç kimse ittifak olmuyor hiç kimseyle. Hiç kimse kimseyle savaşmıyor. <laughs> O yüzden onu da silmek zorunda kaldım. Ve şu anda yeni bir videoda yine sizlerle birlikteyim. Niye böyle oldu bilmiyorum. Bir tık üzüldüm ama vardır her işte bir hayır diyelim. Türkiye serisine yeniden başlayacağız. Yüklediğim modları size göstermek istiyorum dostlar. Şöyle editör modları yönetten. Kerem Yılmaz arka plan modu. Take provinces from Allies in a peace treaty. Bu işte müttefiklerden toprak alma modu. Bir de Turkish Formable Nations diye bir şey indirdim. Bu da Türkiye ile dostlar çok güzel bir şey. Şöyle Türkiye ile girelim. Göreceksiniz. Türkiye ile ve diğer Türkiye devletlerle kurulabildiğiniz devlet sayısını güncelliyor. Şöyle göstereyim. Şekillendirilebilir medeniyetlerde Misak-ı Milli Osmanlı Devleti, Turan ve Büyük Selçuklu İmparatorluğu var. Bu devletleri Türkiye ile kurabiliyoruz. Ayrıca Kazakistan'la ve diğer Türk devletleriyle de oynadığınızda farklı devletler kurabiliyorsunuz dostlar. Mesela Kazakistan'la Göktürk Devleti'ni kurabiliyorsunuz. Fazla kontrol edemedim. Azerbaycan'la Büyük Azerbaycan'ı kurabiliyorsunuz. Onu gördüm. Kazakistan'la Göktürk, Türkiye'yle de işte bu gördüklerinizi kurabiliyorsunuz dostlar. Biz şimdi şöyle yapacağız. Madem modu indirdik, Misak-ı Milli'ye gidelim diyorum ben. Önce bir Misak-ı Milli yapalım. Ondan sonra Osmanlı'ya çeviririz. Ondan sonra Turan yaparız. Ondan sonra Büyük Selçuklu yaparız. En sonunda Turan'a kadar gideriz abi. Şöyle Misak-ı Milli'nin sınırlarını şu şekilde görebilirsiniz. Önce bu sınırlara ulaşmaya çalışırız. Daha sonrasında Osmanlı Devleti'ni kurabiliyormuşuz bu şekilde. Neden bu kadar az bilmiyorum. Yani Osmanlı Devleti'ni bu kadar az toprakla nasıl şekillendirebiliyoruz? İlginç. Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nu bu şekilde kurabiliyormuşuz. Yani gayet güzel bence. Harbiden yapılabilir. Ve tabii ki Turan'ı da bu şekilde kuruyormuşuz. Çok garip. Çok garip abi. <laughs> Çok garip sınırlar. Bu arada gördüğünüz gibi Macaristan'ı da almışlar. Yani Macarların Türk olup olmadığı ile ilgili çok fazla şey var. Kaynak var. Bazıları Türkler diyor, bazıları değiller diyor. Macarlar kendileri bile Türküz dediler yani. Bilmiyorum. Ama Turan'ı da kurabiliriz dostlar. Bu biraz tabii zor bir şey. Ta buralara kadar gideceğiz. Çin'le minle münasebetlerimiz olacak. Ama beğenirseniz, abone olursanız ve bu seriyi takip ederseniz eminim ki Turan'a kadar götürebiliriz dostlar diyelim ve yeni Türkiye serimize başlayalım. Bu serinin adı ne olsun ya? Bu serinin adı Turan serisi olsun. Türkiye ile Turan kurma serisi olsun abi. Aynen. Şimdi şu oyun ayarlarından ordu ölçeğini çizin ayarını minimuma getiriyorum dostlar. Bunu minimuma getirdiğinizde direkt orduyu görebiliyorsunuz. Yani yukarıdan da baksanız şöyle orduyu görebiliyorsunuz. Gayet iyi bir ayar. Güzel bir ayar. Tatlı bir ayar. Evet, aktif araştırmalar. Teknoloji ağacını şöyle bir açalım. Ben direkt Future teknolojiye tıklarım abi.
Nereden gidiyorsa ne yapıyorsa yapsın. Çok da önemli değil. Ne yapacakmış? Çoklu fırlatma roketi, ağır tank, oradan modern mekanize falan filan gidecek bu. Gayet tatlı bence. Kafasına göre takılsın. Hiç uğraşmayalım orayla. Rakiplere gelince tabii ki Irak, Yunanistan ve İran. İran almayalım. Irak'la İran müttefik olmasınlar sonra. Avusturya'ya sallayabiliriz. Avantaj puanlarına gelince çok hızlı genişleyeceğiz büyük ihtimalle. O yüzden agresif genişlemeyi almak istiyorum. Bir diğer avantaj puanımı da birimlerin saldırısı var. Evet, birimlerin saldırısı bence gayet mantıklı. Bir tane de birimlerin saldırısına verelim. Danışmanımız yokmuş. Şöyle bir danışmanlarımıza bakalım. İnovasyon danışmanımız. Birim savunması veren olabilir. Bir tane oradan birim saldırısı almıştık. Bir tane buradan birim savunması almış oluruz. Bunu 2 yapalım. Artı 2 birim savunması gelmiş oldu. Çok güzel. Şu arkadaşı da yükseltelim. Ekonomik danışmanımızı şu şekilde yapalım. Üretim verimliliği alalım. Ekonomimizin büyük çoğunluğunu zaten üretimler oluşturuyor ve vergiler oluşturuyor. Bunu bir tık da yükseltelim. İdari danışmandan büyüme oranıyla falan işim yok. İl bakımı ve istihdam süresi alacağım. Bunu da arttıralım. Bir daha uğraşmayalım bunlarla. Tamam, danışmanlarla işimizi bitirdik. Ordumuzu hemen güncelleyelim. Şöyle 5, 10, 15 tane modern piyade almak istiyorum. Ve bombardıman uçağı 5, 6 tane, 7 tane bombardıman uçağı alalım. 20 yapalım burayı. Orta tank alamıyoruz. Modern piyade alamıyoruz. Tamam, bir tane daha bombardıman ver o zaman. Şöyle bir ordumuzu daha da güçlendirelim. Diplomatik action'lara gelecek olursak hemen Kıbrıs'la ilişkilere zarar vereceğiz. Çünkü Kıbrıs'ı bizim kukla devletimiz yapmamışlar. Vasalımız yapmamışlar. Doğal olarak kendileriyle savaşmak zorundayız. Irak'la olan ilişkilerime zarar vereceğim ve Suriye'yle olan ilişkilerime zarar vereceğim dostlar. Evet, bütün komşularımızla kötü geçineceğiz. Sadece ve sadece Azerbaycan'la ittifak olacağız olabiliyorsak. Bize bir Azerbaycan yeter dostlar. Şimdi ordumu Hatay'a çekeceğim. Buradan başka yapacağımız bir şey yok. Başlatalım bakalım. Miras puanı arttırın görevimiz de bitmiş. Onu da alalım. 45K ordumuz var şu anda. Şunlar da bitsin. Evet, 49K olduk. Bir modern piyade daha basalım. Bunu 50'ye tamamlayalım biz. Azerbaycan'la hızlı bir şekilde ittifak olmak istiyorum savaşa girmeden. Umarım gelir kendisi. Yoksa Azerbaycan'ı İran yutuyor dostlar. Ya gerçekten mi? Kiminle ittifak oldun ya? Al işte gitmiş Güney Osetya ile ittifak olmuş ya kardeşim. <laughs> Gitmiş Güney Osetya ile şuradaki minicik devletle ittifak olmuş ya. Yani yakıştı mı Aliyev? Yakıştı mı? Neyse. Denemedin demeyin bana. Ben denedim abi. Tamam mı? Denemedin demeyin. Şöyle Kazakistan'la ilişkilerimizi geliştirelim madem. Kazakistan'la bir Türk devleti sonuç olarak. İlk kurşunu kime sıkalım? Burada Lübnan'la müttefikmiş Irak. Suriye Arabistan'la müttefik olmuş. Kıbrıs'ın müttefiği yok. O zaman selamun aleyküm. Şu Kıbrıs işini bir halledelim.
Hatta bununla savaşırken şu arkadaşla da ilişkilere zarar verelim. Bu savaştan sonra hemen oraya geçeriz. Evet, bitti zaten. Çok hızlı bir savaştı. Maksimum para. Şurayı da alalım. Güle güle. Bina yapıyormuş bu arada burada. Yapsın binaları da. Araştırmayı arttırın görevimiz bitmiş. Bunu da aldık. Evet, Güney Rum kesimine de savaş ilan ediyoruz hemen. Zaten bizim orduların karşısında hiç şansları yok. Çok küçük, güçsüz devletler bunlar. Evet, Kıbrıs meselesini çözmüş olduk böylece. Şimdi bir sonraki hedefimiz sanırım, bence bir sonraki hedefimiz Suriye olmalı dostlar. Ama Suriye'den çekincelerim var açıkçası. 59 alay sınırı diyor. Suudilerle birleştikleri zaman bunlar sıkıntı yaratabilir bize. O yüzden bir tık daha asker basmak istiyorum ben. Şu an ne durumdayız? İlk hattı bile dolduramamışız daha. İlk hattı bir dolduralım. Şöyle 30'a çıkartalım ilk hattımızı. Evet, giderimiz artacak tabii ki. Ona yapacak bir şey yok. Yan taraflar gördüğünüz gibi yetersiz. Yan tarafları piyadeler dolduruyor şu anda. Bunu istemiyoruz. Yan tarafları da yan taraf birimlerinin doldurmasını istiyoruz. O yüzden şöyle orta tank almak istiyorum. Uçak almış hız olsun diye de ben orta tank istiyorum. Daha iyi vuruyorlar. Şöyle 10, 11, 12 tane yapsak bence yeterli olacaktır. Toplamda 12'ye çıkardık. Evet, yan taraflar okey, gayet güzel. Şimdi de arka tarafa odaklanacağız. Basabildiğimiz kadar bombardıman uçağı basalım. 68 birim orduya çıktık şu anda. Bizim alay sınırımız kaç? Güzel. 111K. Alay sınırını daha doldurmamıza çok var. Şimdi ne durumdayız? Tamam, arka tarafı yavaş yavaş doldururuz. Önemli olan zaten ön taraftı. Onu da doldurduk. Şu aldığımız yerleri hızlı bir şekilde korlayalım. Din çevirme işlemlerini de yapalım. Ordu bakımını kökleyeceğim bir tık savaştan önce. Evet, gelirimiz bayağı düştü ama yapacak bir şey yok. Bu çok önemli dostlar. Gerçekten önemli bir savaş vereceğiz şu anda. Azerbaycan ne yaptı? Hala ittifak değil mi? Kazak var mı ittifakın? Bu da gitti birine ittifak oldu. Ya şu ittifak sayısı neden bir ya? Gerçekten çok saçma. Bunu şey yapmaları lazım. Ya ekstra diplomasi puanı karşılığında, aylık diplomasi puanı karşılığında yapabilir. Mesela ben şu an +1 kazanıyorum ya. Bir ittifak sınırımız varsa ikinci ittifakta diplomasi puanım eksiye düşsün. Bu şekilde yapsınlar. Yani çok saçma. Sadece bir tek ittifak olması çok saçma. Neyse. Suriye'ye giriyoruz dostlar. Umuyorum ki Suudi Arabistan ve Suriye birleşip canımızı okumazlar diyelim. Ben ordumuza güveniyorum. Ordumuz çok güçlü. Moralimiz çok iyi. Yani %154 değil ama %140 neredeyse fulllemişiz morali de. Bakalım. İdlib'e girelim bakalım şöyle. Evet. Suriye ordusunu şurada sıkıştırdık. O çok çok kolay ya. Çok basit. Çok basit. Çok basit. Gayet güzel. Şöyle başkentlerini alalım hemen. Yani beklediğimden çok daha kolay oldu.
Öyle her yeri kuşatalım. Evet. Bütün Suriye'yi kuşattık. Araplar gelmediler bu arada. <laughs> Klasik Araplar işte. Sattılar Suriyelileri abi. Komple alabiliyor muyuz? Komple alabiliyoruz. Çok güzel ya. Kaç agresiflik? Hiç önemli değil. Ver. Verebildiğin kadar ver. Evet, Suriye Savaşı'nı bu şekilde bitirmiş olduk dostlar. Gerçekten iyi başladık. Gerçekten çok iyi başladık. Bir sonraki hedefimiz Irak olacak ya da Lübnan, İsrail falan. Hatta direkt bunlara saldırsak o İran'ı falan elay almış. İşte bunun olmasını istemiyordum hiç. Elaysız kaldık ya. Sıkıntı orada. Türkmenler niye beni sevmiyor ya? İlişki geliştir. Özbekler, Türkmenler beni neden sevmiyorsunuz? Kırgızlar. Abi herkes kendine bir ittifak bulmuş. Herkes. Medeniyet mirasımız gelmiş dostlar. Şöyle birimlerin savunması maksimum moral verebiliriz. Ya da disiplin ve birim saldırısı da verebiliriz. Bence disiplin ve birim saldırısından yürüyelim. Miras puanı geldikçe devam ederiz. Evet, misak-ı milli sınırları için yaklaşık 61 tane toprak almamız gerekiyor dostlar. 61 tane şehri ele geçirdiğimizde misak-ı milliyi kuracağız. Bu arada yavaş yavaş İstanbul'u bufflamaya başlayacağım ben. Şöyle belediye binasıyla başlayalım. Artı 4 yuva veriyor ve il bakımını düşürüyor. Bunu yaptıktan sonra hızlı bir şekilde ekonomi binalarına geçeceğiz. Şöyle elektrik santraliyle başlayalım. Azerbaycan saldırmazlık paktı istiyor. Ya gel ittifak olalım be kardeşim. Savunma paktı yapalım be kardeşim. Saldırmazlık paktı ne ya? Tamam, kabul. Bu arada yurtlarımızı da hızlı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Biraz İstanbul'u buffladım. Şöyle yurtları da yapalım. Önceliğimi yurtlara vereceğim hemen. Çünkü buranın yurt inşaları bittikten sonra dostlar buradan gelirimiz inanılmaz artacak. Şu anda hiç faydalanamıyoruz gibi bir şey. Hem gerçi Müslümanlar. Müslüman oldukları için %50 faydalanabiliyoruz diyelim. Müslüman olmasalar hiç faydalanamıyoruz neredeyse. Bu ne? Afganistan. <laughs> Afganistan ittifaklık istiyor. Kaç K ordun var senin Afgan? Aslanım senin kaç K ordun var? 89. güç. Afganistan'ı İran'a karşı kullanabiliriz aslında. Bir tık <laughs> olabilir. Yani hiç ittifaksız kalmaktan iyidir. Hem İran'ın bu tarafa doğru büyümesini de bir nebze engellemiş oluruz. Tamam, Afganlarla elay olacağız abi. Hibatullah Açunzada. Tamam, kabul ettim hadi. Sizinle ittifak olalım. Evet, savaşta olmadığımız için şöyle maaşları azaltalım. Savaşa girmeden önce tekrar arttırırız. Boş yere gelirimiz düşmesin. İstanbul'u bufflamaya devam edeyim ben bu arada. Gördüğünüz gibi binaları basıyorum dostlar mümkün olduğunca. Şöyle demir yollarını da basalım. Buradan gelen geliri maksimuma çıkartacağız. Buranın ekonomisine falan da şöyle yatırım yapacağız dostlar. Elimizden geldiği kadar. İstanbul çünkü çok güzel büyük bir şehir. Ve buraya binaları bastığımızda gerçekten gelirimiz inanılmaz derecede artıyor. Böyle mekanize çiftliği falan da basalım. Üzerinde bütün ekonomi yazanlara basacağız dostlar. Üretim geliri de olur. Ona da okeyiz. En önemlisini yapmamışız bak, kağıt fabrikası. Burada kağıt basılıyor sonuçta. O kağıt fabrikasını da basalım. Böyle silah fabrikası, silah atölyesi, silah deposu. Akademi de yapalım. Aylık araştırma veriyor. Artı 15. Vergi verimliliği var. Bunu da yapalım.
Hastaneyi de yapabilirsek güzel olacak ama yapamayacağız tabii ki. Çünkü slotumuz doldu. Burası büyüdükçe slot da gelir diye düşünüyorum derken evet, ekonomisi arttıkça buranın slot da geliyor dostlar yavaş yavaş gördüğünüz gibi. Böyle hastane de basalım buraya. Evet, sadece İstanbul'dan gördüğünüz gibi 8,5 duka para geliyor şu anda. Wow, harika. Bu arada miras puanlarımız birikmiş. Askeri üstünlükten yürüyelim. Buradan da ekonomik patlamaya verelim. Ekonomiye yatırım maliyetimiz %2,5 azalacak. Bunu maksimuma çıkartırsak %7,5 azalacak. Aynı zamanda danışman ücretlerimiz de azalıyormuş. Gayet güzel. Hem ekonomik yönden hem askeri yönden ülkemizi oldukça üst seviyelere çıkarmaya çalışıyoruz. Güzel, maksimum moral falan geldi. Bence şu an tam savaşma zamanı. Şu görevimiz de bitmiş. Bunu da alalım. Şimdi sevgili Irak, Lübnan ve İran'la müttefiksin. Lübnan çok problem değil de İran bir tık problem. Lübnan'a saldırırsak Irak gelir yanında. Irak'tan da toprak alabiliriz. Bu şekilde yapmak daha mantıklı aslında. Ama biraz bir tık böyle cheat'e giriyor dostlar. Yani hileye giriyor bir tık. <laughs> Çünkü şurada zaten iki toprak burası. İki toprağı aldım mı hemen savaş bitecek. Bundan da toprak alabileceğiz. O yüzden biz kolay yolu değil zor yolu tercih edeceğiz ve Irak'a gireceğiz. Ama askerlerimi bir tık daha arttırmak istiyorum ben. Şöyle arka tarafı fulllemek istiyorum özellikle. Şöyle bombardıman uçağı bir 10 tane basalım. Kaç olduk? Arka taraf fena değil. Maksimum moraldeyiz bu arada, gayet güzel. O zaman 2 tane de modern piyade alarak 80.000 kişilik Türkiye ordusuyla Irak'a dalıyoruz. Tam da reis öldü. Reis göremedi. Irak'ın fethini göremedi reis. Irak'a savaş ilan ediyorum. Afganları da çağırıyorum. Afganlar da katılsın savaşa. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Böyle bir tık yavaşlatacağım bu arada. Bir bakmak istiyorum yani. Şuradan 14K'lık bir Lübnan ordusu geliyor. Biz bunu bence burada sıkıştırıp dövebiliriz diye düşünüyorum. Suriye gelmeden onları hallettik. Hatta wipe'ladık. 32K'da Suriye ordusu geldi şu anda. Suriye mi? Pardon, Irak. 32K'da Irak ordusu geldi. Onları da mahvettik. Hüsrana uğrattık burada. Hemen şöyle kuşatmaya başlayalım. Ordu çıkartırsa ordularını dövmeye devam edeceğim. Afgan dostlarımız da geldi yardıma. Gayet güzel. Evet, İran ordusu gelmiş. 67'ye 63 bu arada. Evet, İran ordusu bir tık sıkıntı. Bakalım alabilecek miyiz? Buradan bir ordu daha getirdi. Çok başa baş bir mücadele. Oo, 25 oldu. Afganlar yetişirse bu savaşı kazanırız. Afganlar yetişti. Yetişti be. Afganlar yetişti be. <laughs> Afganların desteği sayesinde savaşı kazandık dostlar. Hemen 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 üzerlerine devam ediyorum.
Hazır vuruyorken acımadan vuralım dostlar. Bunları wipe'layalım. Aynen. Çok güzel. Ulan Afganları iyi ki çağırmışız ha. Harbi diyorum. Evet, savaş bitti. Afganları iyi ki çağırmışız, yoksa bu savaşı kazanamayabilirdik. Afganlar sağ olsun abi. Gerçekten Afganlar çok iş yaptılar bu savaşta. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Şimdi talepte bulun dersek tabii ki her yeri alamıyoruz bu arada gördüğünüz gibi. Zaten her yeri almak gibi bir derdim de yok. Şöyle öncelikle Irak'la İran'ın sınırını bir ayıralım. Lübnan'ı tamamen yutmak istiyorum. Alabiliyorsak çok güzel. Şöyle Irak'ı komple sarmak istiyorum dostlar, sarabildiğim kadar. Evet. Alabildiğim kadar toprağını alacağım. Daha fazla da alamıyorum zaten. Evet, şöyle bir anlaşma. Irak'ı kendi içimizde küçük bir devlet olarak bırakacağız. Lübnan'ın varlığına son verdik. İran'la Irak'ı tamamen birbirinden ayırdık. Gerçekten bizim için muazzam bir savaş oldu. Bu şekilde savaşı sonlandırdık dostlar. Harika bir savaştı gerçekten. Yeni Türkiye serimizin, yeni Turan, Türkiye ile Turan serimizin ilk bölümünü bu şekilde bitirelim. Bir önceki bölüm için tekrardan özür dilerim sizden. Yani öyle olmasını istemezdim ama öyle oldu. Bence daha da iyi oldu. Böylece Turan kurabileceğiz artık. Normal Age of History'de Turan kuramıyorduk Türkiye ile. Umuyorum ki yine aynı problemi yaşamayız. Çünkü eğer yaşarsak ben muhtemelen sinirden ya klavyemi kırarım ya bilgisayarımı kırarım. Bir şey olur yani. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Türkiye bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.